Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir robotla karşınızdayız. Robotumuzun adı Çarpışan Araba Robotu. Şimdi biraz özelliklerinden bahsedelim. Önünde ve arkasında gördüğünüz gibi şu siyah şeyler dokunmatik sensörler. Bu dokunmatik sensörler engele çarpıyor, engeli algılıyor ve yönünü değiştiriyor. Şimdi bunu nasıl yapıyor? Bir izleyelim.
Aynı çarpışan arabalarda olduğu gibi mi?
Evet.
Çarpınca yönü değiştiriyoruz.
Evet. Oyun parklarındaki çarpışan arabalar gidiyor.
Evet.
Arkadan çarptı. Tekrar çarptı. Gidiyor.
Evet.
Yine çarptı. Buradan da çarptı. Buradan da çarpıyor. Robotumuz her yere çarpıyor.
Evet, çarpışan arabalar devam. Evet. Robot çarpışıyor.
Gördüğünüz gibi kamyonda şöyle koyalım. Çok geriye gitti. Şöyle devam ediyor.
Evet, çarpmaya devam ediyor.
Ve alalım. Yine getirelim.
Evet.
Evet, robotumuz böyle. Siz de Robotis Dream parçalarından bunu yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.